Aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethi öncesi yaptığı hazırlıklardan biri değildir? Bakalım arkadaşlar. Anadolu Hisarı'nı yaptırması. Hayır arkadaşlar, Fatih Rumeli Hisarı'nı yaptırmıştı. Anadolu Hisarı'nı yaptıracak olan Yıldırım Bayezid'ti. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade oldu. Tekerlekli kuleler oluşturacak arkadaşlar. dört yüz parçalık donanma hazırlatacak. Balkan Krallıkları ile anlaşmalar yapacak. Karamanoğullarını yine itaat altına alacak arkadaşlar İstanbul'un fethi öncesi. Ancak dediğimiz gibi A şıkkı yanlış bir ifade olur. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur. Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'un fethinden sonra Osmanlı donanmasının seferleri sonucunda fethedilen yerler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Arkadaşlar Amasra, Trabzon, Sinop, Kırım gibi bölgeler tabii ki fethedilen yerler arasında gösterilebilir. Ancak Rodos kuşatılmasına rağmen alınamamıştır Fatih döneminde. Rodos'u fethedecek olan Kanuni Sultan Süleyman'dır. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olur. Yavuz Sultan Selim döneminde Çaldıran Savaşı'nın kazanılmasıyla durumlarından hangilerinin gerçekleştiği savunulabilir? Arkadaşlar Çaldıran Savaşı Safevilerle gerçekleşmiş ve Osmanlı Devleti başarılı olmuştu. Şimdi bakalım Doğu Anadolu'da Osmanlı hakimiyetinin güçlenmesi olur mu? Tabii ki olur arkadaşlar. Çaldıran Zaferi ile Safevilerin bölgedeki etkisi kırılacak ve Doğu Anadolu'da Osmanlı hakimiyeti güçlenecektir. Kutsal emanetlerin İstanbul'a getirilmesi. Arkadaşlar bu durum Mercidabık ve Ridaniye savaşlarının ardından Memlük Devleti'nin yıkılmasıyla ve halifeliğin Osmanlı'ya geçmesiyle birlikte gerçekleşecek bir durumdur. Çaldıran Savaşı ile alakalı değildir. Bu yüzden ikinci öncülümüz olmaz. Şii sorununun geçici olarak çözümlenmesi. Evet arkadaşlar, Safeviler Şii mezhebini benimsemişlerdi biliyorsunuz ki. Osmanlılar bu zaferle Şii sorununu geçici olarak çözümlemiştir diyebiliriz. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de doğru olur. Bu sebeplerle cevabımız bir ve üç yani D şıkkı olur. Osmanlı Devleti'nin Memlüklere son vermesiyle Kıbrıs için Memlüklere ödediği vergiyi Osmanlı Devleti'ne ödemeye başlayan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Yavuz Sultan Selim döneminde gerçekleşen Mısır Seferi'nin ardından Memlüklere son verilmişti biliyorsunuz ki ve Kıbrıs için ödenen vergi de artık Osmanlı Devleti'ne ödenmeye başlanacaktı. Bu vergiyi ödeyenler Venedikliler olacaktı. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Osmanlı Devleti'nin Kıbrıs'ı fethi üzerine Haçlılar tarafından Akdeniz'de Osmanlı donanmasının yakıldığı savaş aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Kıbrıs'ın fethi üzerine ikinci Selim döneminde Haçlılar tarafından Akdeniz'de Osmanlı donanmasının yakıldığı savaş İnebahtı Savaşı olacak. Peki Osmanlı donanması başka nerelerde yakılmıştı? Bu soru vesilesiyle bir tekrar etmiş olalım. İçiniz diye bir kodlamamız var bizim arkadaşlar. İçiniz diye.
Hatırlayalım. İ harfi İnebahtı zaten. Ç harfi Çeşme. Çeşme baskını yaşanmıştı. E, Ruslar arkadaşlar burada Osmanlı donanmasını yakmıştı. Buradaki i'de bir şey yok. Daha sonra Navarin baskını yaşanacaktı. Navarin. Navarin'de ise İngiltere, Fransa ve Rusya Osmanlı donanmasını yakacaktı. Yine buradaki i'de bir şey yok. Bir de Sinop var arkadaşlar. Sinop baskınında da yine biz Rusya'yı görüyoruz. Yani İnebahtı, Çeşme, Navarin ve Sinop'ta Osmanlı donanmaları yakılmıştı. Unutmuyoruz. Bu soruda ise cevabımız C şıkkı İnebahtı olur. Bu fetihlerin durumlarından hangilerinin gerçekleşmesini sağladığı söylenebilir. Osmanlı Devleti bin beş yüz yetmiş dört yılında İspanyolların elinde bulunan Tunus'u ele geçirerek Kuzey Afrika kıyılarındaki topraklarını birleştirmiştir. bin beş yüz yetmiş altıda da Portekizlerin istilasından kurtardığı Fas'ı himayesi altına alarak kendisine bağlamıştır. Bakalım öncüllerimize. Akdeniz'de hakimiyetinin güçlenmesi olur mu arkadaşlar? Tabii ki Tunus ve Fas'ın zaten Akdeniz'e kıyısı var. Aynı zamanda Tunus'u ele geçirdiklerinde Kuzey Afrika kıyılarındaki topraklarını birleştirmişler. Dolayısıyla Akdeniz'deki hakimiyetlerini de güçlendirmişlerdir. Bu yüzden birinci öncülümüz doğru olur. Devletin sınırlarının Atlas Okyanusu'na kadar ulaşması. Arkadaşlar Fas'ın aynı zamanda Atlas Okyanusu'na da kıyısı vardır. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğru olur. İspanya'daki Yahudilerin himaye edilmesi. Arkadaşlar Yahudilerin himaye edilmesi süreci ikinci Bayezid döneminde on beşinci yüzyılda göreceğimiz bir gelişmeydi. Ancak burada gördüğünüz gibi on altıncı yüzyıllarda yapılan fetihlerden bahsediliyor. Bu yüzden üçüncü öncülümüzün verilen durumla bir ilgisi yoktur. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olur. Bu durumun Osmanlı Devleti'nin on altıncı yüzyılda savaşlarından hangilerini yapmasında etkili olduğu savunulabilir. Yavuz Sultan Selim padişah olduğunda Anadolu'da Safevilerin Şiilik propagandaları sürüyordu. Diğer yandan Osmanlıların her geçen gün büyümesi Memluklu Devleti'ni rahatsız ediyordu. Maraş çevresinde hüküm süren Dulkadiroğulları ise Osmanlı Devleti aleyhine Memluklarla işbirliği halindeydi. Bakalım arkadaşlar. Çaldıran. Çaldıran Savaşı kimlerle yapılmıştı? Safevilerle. Peki paragrafta Safevilerden bahsediliyor muydu? Elbette. Safevilerin Şiilik propagandasından bahsediliyordu arkadaşlar. Bu Çaldıran Savaşı'na neden olacaktır. Peki Turnadağ Savaşı kimlerle gerçekleşmişti? Tabii ki Dulkadiroğulları ile. Burada da gördüğünüz gibi Maraş ve çevresinde hüküm süren Dulkadiroğulları Osmanlı Devleti aleyhine Memluklarla işbirliği halindeymiş. Bu da Turnadağ Savaşı'na neden olacaktır. Peki Ridaniye Savaşı kimlerle yapılmıştı arkadaşlar? Memluklarla değil mi? O zaman üçüncü öncülümüze doğru olur. Paragrafta Memluklu Devleti'nden de bahsedilmişti. Bu yüzden cevabımız bir, iki ve üç yani E şıkkı olur.
Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Hint deniz seferlerinde başarısız olmasının nedenleri arasında gösterilemez? Bakalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin bölgenin önemini tam olarak kavrayamaması. Evet arkadaşlar, bölgenin stratejik önemini Osmanlı Devleti tam olarak kavrayamamıştı. Bu yüzden de bu seferlerde başarısız olmuştu diyebiliriz. Bölge halkının Osmanlı'ya tam destek vermemesi arkadaşlar bu durumda etkili olmuştur diyoruz. Osmanlı donanmasının okyanusa dayanıklı olmaması zaten aslında en önemli nedenlerden biridir. Osmanlı denizcilerinin Hint Okyanusu'nu iyi tanımaması da etkili olmuştur. Ancak arkadaşlar Portekizlerin Osmanlılardan daha geniş topraklara hakim olması gibi bir durum tabii ki etkili olmaz. Burada e, toprak genişliği önemli değildir aslında. E, burada önemli olan güçlü bir donanmadır ve tabii ki Portekiz'in güçlü bir donanması vardı arkadaşlar. Denizcilik teknolojisinde Osmanlı'ya göre daha ileriydi. Bu yüzden de Osmanlı Devleti başarısız oldu diyoruz zaten. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olur.